Tüzüğünde, evet, diğer sorumuz arkadaşlar, pardon. Evet, tüzüğünde serbest piyasa ilkelerinin savunulması, dış ticarete önem verilmesi ve milletvekili seçimlerinde tek dereceli halk oyu usulünün benimsenmesi ilkelerine yer veren Atatürk dönemi partisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, bir takım özellikler verilmiş ve partinin ismi isteniyor bu özelliklere sahip partinin. Bir kere arkadaşlar Atatürk dönemi partisi dediğinden dolayı bakalım bir şıklara. Evet, Amele ve Çiftçi Partisi doğru, Atatürk dönemi, Cumhuriyet Halk Fırkası Atatürk dönemi, Ahali Cumhuriyet Fırkası Atatürk dönemi, Terakkiperver Atatürk dönemi fırkasıdır. Ahrar Fırkası Atatürk dönemi değil. Başta bu gitti. Evet, şimdi bakıyoruz Amele ve Çiftçi Partisi ile Ahali Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar, bu iki parti daha çok sosyalist eğilimli partilerdir. Daha çok böyle liberal politikadan ziyade sosyalist yönetim, sosyalist politikalar benimsemiş partilerdir. Dolayısıyla tüzüklerinde serbest piyasa ilkelerine kesinlikle yer veremezler. Cumhuriyet Halk Partisi de mecburiyetten de olsa, zorunluluktan da olsa arkadaşlar devletçi politikayı benimseyen bir parti. Evet, devletçi politikayı benimseyen bir partidir arkadaşlar. Dolayısıyla serbest piyasa ilkesi de bu partide yer almaz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Fırkası daha çok çift dereceli seçim modelini benimsemiş bir partidir. Verilen özellikler arkadaşlar, verilen özellikler yani ekonomide serbestlik, dış ticarete önem verme, tek dereceli seçim sistemini savunmak ilk kez bu partinin tüzüğünde yer aldı. Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın özellikleridir. 17 Kasım 1924 yılında kurulan Terakkiperver Partisi liberal ekonomiyi benimsemiştir ve tek dereceli seçim sistemine tüzüğünde ilk kez yer veren partidir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Partisi'dir.